Bir, ekstra 8 ve 1, 2, 3, 4, 5. Dönüyoruz. Güzel. Ve pliye, pa, pa, 2, tandü ve 1 ve 2 ve 3 ve. Öne yana, öne yana, pliye, rond, balansuar. Dön yukarı, dön yukarı. Ters hocam. Yes. Aferin. Yes. Çabaladınız. Evet. Teşekkür ederim canım. Are you ready? Süper. Hadi. Ve.
Let's say Giselle, because it was my dream role, but most effective role was Swan Lake, definitely Swan Lake.
Benim favorim Giselle'di çünkü Giselle benim hep hayalini kurduğum bir baleydi ama en verimli olanı sorarsanız Kuğu Gölü.
Here, people is so kind. Basically in Turkey, it's people is really nice to us also. Turkish people is so friendly and then I loved it.
Hı hı. Açıkçası mukayese etmem gerekirse buranın insanı çok farklı. Türkiye'nin insanı zaten çok farklı. Çok kibar, çok nazik, arkadaş canlısı. Avrupa'da böyle bir atmosfer yoktu. Zaten Asyalı seyircilerimiz de çoktu. Bunu çok seviyorum diyebilirim Türk insanının karakterini.
Speak, they talk nicely, so it's easy to adapt here.
En zorunun dil bariyeri olduğunu söyleyebilirim. Türkçe öğrenmek. Tabii bir yıldır buradayım. Artık ben de konuşmaya çalışıyorum. Ama insanlar çok açık. O yüzden de çok ciddi bir zorluk çekiyorum diyemem. Thank you so much.
Çok ben teşekkür ederim. <laughs>
<laughs>
Actually, in Japan, it's a bit hard to work with ballet or music or any kind of arts.
Bir senedir burada çalışıyorum. Aslında Japonya'yla da en büyük farkı söylemem gerekirse buranın daha rahat, daha ben olmama izin verdiğini ifade edebilirim.
Yeah, that's a difficult question because yeah, I love, but yeah, I love börek.
Zor bir soru. Hı?
<laughs> I love börek.
Balık. Börek.
Börek.
Aa, börek.
<laughs>
It was the first food we ate. Do you remember?
Yes, you remember.
Evet, ilk yediği yemek de, yani yiyecek de aynı zamanda böreği çok seviyormuş.
<laughs> And also, I love Deniz in Antalya.
Aa, deniz, Antalya'nın denizi.
<laughs>
Then I came here because when I was came here for vacation, I like here. Yeah, it's so nice place. That's why, yeah.
Aslında burası benim ikinci çalışma yerim. 3 sene önce tatile gelmiştim buraya ve çok sevmiştim. Daha sonra videomu gönderdim ve kabul edilince de buradaki çalışma hayatım başladı.
I don't speak Turkish still, and nobody speak English, like, so I couldn't communicate each other with Turkish people, but there is Japanese, few Japanese people, so I could communicate with them. They helped me so much, especially Chisa. She helped me so much because she has been here 3 years, so she knows everything about Turkey, so she helped me so much. And actually, I don't adapt. I haven't adopted Turkey still yet, but I'm trying to <laughs> adopting.
Benim için dil tabii önemli bir engeldi çünkü Türkçe bilmiyordum. İngilizceyi de herkes bilmiyor. Bu noktada Japonya'dan diğer arkadaşlarımın olması benim için çok faydalı oldu. Bir de burada 3 yıldır dans eden bir arkadaşımız daha var. O daha tabii ki süreçleri biliyor.
As an audience, I think they are so warm because when I slept on the stage, it happens, of course, but they clap so much, they yell so much. Yeah, they are so warm. And also my friend, Turkish friend, is they are so kind, they help so much. Yeah.
Bence çok sıcakkanlı, çok nazik insanlar. Sahnede ister istemez bir kaydığımda veya bir sorun yaşadığımda hemen alkışlarıyla bana destek oluyorlar. Aynı şekilde Türk arkadaşlarım da her zaman çok yardımsever ve iyi.
Gösterimize bekliyoruz.
Gösterimize bekliyoruz.
Seni merak etmek istemiyorum bir yandan. Buraya oturup dergini inceleyebilirsin istersen, olur mu? Bu da vücudumuzmuş bak. Beyin, burun, göz. Yazın koyuyorlar.
Ve Türklerin rengi sonbaharda değişmeye başlar ve kış geldiğinde bembeyaz.